Bugün Erdem'e sürpriz bir oyuncak var. Evet, Erdem bakar mısın? Senin sürprizin bu. Erdem'e sürpriz oyuncak. Açalım mı anneciğim? Neymiş anneciğim bu, bir bakalım mı? Aa, çekiç mi varmış burada? Bir tane çekiç varmış. Aa, çok güzelmiş Erdem. Açalım hadi bunu, açalım mı anneciğim? Açalım mı? Hadi açalım. Dur bekle, ben sana yardım edeyim. Buralardan açalım böyle. Evet. Çok heyecanlı. Dur anneciğim, dur bekle. Hemen açalım anneciğim. Ay ne kadar zormuş. Açamadım Erdem. Aa, Erdem çekiç varmış anneciğim orada. Gördün mü? Dur açalım bunu da. Evet, oyuncağımızı açtık. Şimdi ne yapacağız biliyor musun anneciğim? Bu çekiçle bunun üstüne vuracağız. Bak ben sana göstereyim bir tane. Dur göstereyim anneciğim. Bak böyle böyle yapacaksın. Hadi sen de vur. Vur anneciğim, hadi çak onları. Evet. Hepsine vur. Aferin sana, vur anneciğim vur. Gördün mü? Çok güzel. <laughs> Hadi tekrar vur. Burada böyle şekillerimiz var. Bunları çakmamız gerekiyor çekicimizle. Hadi çak anneciğim. Ben bir tanesini yapayım mı sana? Göstereyim bir tane. Yapmayayım mı? <laughs> Hadi vur da çak bakalım onları. Hızlı hızlı vur. Hızlı hızlı vur anneciğim. Bak çok güçlü vurmamız gerekiyor. Bak ben sana bir tanesini göstereyim bak. Gördün mü anneciğim? Altına gitti. Bak. Ah, ah çıktı. Tekrar takalım mı bunu? Dur. Buradan vurmamız gerekiyor. Bak böyle takacağız bunu. Evet. Ay biraz zormuş ama bu. Ay takamadım Erdem. Bir dakika anneciğim, yanlış mı yaptım acaba? Sen mi takacaksın? Tak bakalım. Sen bunları çak hadi. Bununla çak. Çekiçle vur çak. Böyle böyle yap. Vur anneciğim. <laughs> Yanlış tutuyorsun ama çekicini. O taraftan mı vurmak istiyorsun? Vur. O taraftan vur anneciğim. Vurarak çıkarman gerekiyor oğlum. Vur, kendisi düşecek o alttan. Bak böyle koyacağız. Çekiçle vur anneciğim şimdi. Vur. Vur anneciğim vur.
Vurarak çıkartacağız onu, tamam mı? Göstereyim mi ben sana? Evet, onu takalım mı buraya? Takmayalım mı? Tamam. Hadi vur. Vur çekiçle vur. Hızlı hızlı vur anneciğim. Aferin. Aferin, sen çok güçlüsün. Vurarak çıkart annem. İyice vur. Wow. Hepsine vur anneciğim. Evet. Evet anneciğim, hepsine. Hepsine vur. Alttan çıkması gerekiyor. Hepsine vur anneciğim. Evet, şimdi kırmızı. Mavi kaldı anneciğim orada bir tane. Çok büyük mavi kaldı. Evet. Vur annem, vur. Wow. Şimdi sarıya vur. Sarıya vur anneciğim. Bak bu birazcık kaldı burada. Burada kaldı bak bu. Ona vur. Evet. Şimdi öbür taraftan vuralım. Bak şimdi böyle vurman gerekiyor. Vur bakalım. Wow, Erdem sen çok güçlüsün anneciğim. Aferin sana. <laughs> Dikkatli ol. Eline vurma sakın. Evet, maviyi de çaktı Erdem. Maviyi de çaktı. Sarı da şimdi, sarı da çakıldı. Wow, diğer maviyi çakacak Erdem şimdi. Kırmızıyı da çak annem. Bir tane kırmızı kaldı bak orada. Evet, aferin sana. Şimdi dur bakalım şu sarıyı da takalım ya. Vur bakalım bunu nasıl? Bunu çıkartmamamız mı gerekiyordu acaba? Ha, taktım anneciğim, taktım. Evet. Vur anneciğim hepsine. Eline dikkat et, tamam mı? Eline dikkat et. Aferin sana. Yardım edeyim mi sana? Vur anneciğim. Evet, sarıyı çaktı. Şimdi diğerlerini de yap anneciğim. Bak diğerleri kaldı. Dönder. Ha, hepsini yap, tamam mı? Dur şöyle koyalım. Dur, o orada duracak şimdi. Böyle vur. Evet, evet. Aferin sana. Evet, şimdi mavi de sıra. Maviyi de çakacak Erdem. O taraftan mı çakacaksın? Yap bakalım, o taraftan yap.
Evet, sarıyla kırmızı kaldı. Sarıyla kırmızıya da vur anneciğim. Yardım edeyim mi? Hı, şimdi bu taraftan mı vurmak istiyorsun? Vur. Yavaş yavaş yap anneciğim. Yavaş yavaş yap. Dikkatli ol. Yavaş yavaş yap. Evet. Aferin sana. Evet anneciğim, öyle vuracaksın. Yavaş yap ama birazcık. Dikkatli ol. Şimdi kırmızıyı çakıyor. <laughs> Erdem, sevdin mi annem oyuncağını? Beğendin mi Erdem? Erdem. <laughs> Öyle mi çakacaksın? Yere koyup yapman gerekiyor. Böyle bak, yere koyacağız. Burada şimdi vuracaksın, böyle tek tek vur anneciğim. Sevdin mi anneciğim oyuncağını? Erdem, beğendin mi? Çok eğlenceliymiş değil mi anneciğim? Evet, çok eğlenceli bir oyuncakmış bu. Hepsini tek tek çakıyor Erdem. Aferin sana. Evet, onu da yaptın. Wow, evet, hepsini çaktı. Erdem, bakar mısın anneciğim bana? Bay bay yapalım mı artık? Hadi bay bay yap, ondan sonra oynayalım, tamam mı? Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.